Şimdi وَمَنْ جَامَعَ عَامِدًا فِي أَحَدِ السَّبِيلَيْنِ, kişi oruçlu olduğunu bildiği halde, yani unutma söz konusu değil, hanımıyla beraber olsa, cinsel ilişki yaşasa, ev ekele, ev şeribe, bir şey yese ve içse, yemiş olduğu veya içmiş olduğu şey ki ma yütegazza bih, ev yütedava bih, yukarıda bahse konu olan yenilmeyecek bir madde değil veya bahse konu olan e, tedavi olmayacak bir madde değil. Yani ya tedavi maksadı veyahut da gıda olacak veya yenilmesi muhtad olan bir şey. Böyle bir şey yese ve içecek olsa falehil kadâ'u vel kefare, bu kimseye hem kaza gerekir hem de kefaret gerekir. Halk dilinde altmış bir gerekir ifadesi kullanılıyor ki altmış aslında iki ayı temsil ediyor. O bir de kazadır. Ve bu iki ay oruç peş peşe tutulmasının gerekliliğinden biraz sonra bahsedilecektir. Peki bu durumdaki kefaret nedir? Mislü kefareti zihar, zihar kefareti gibisi. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman üç türlü kefaretten bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. İşte birincisi katil kefareti, yani bir insan hataen birini öldürecek olsa e, bu durumda diyetin haricinde kefaret tutması gerekiyor. İkincisi yemin kefareti. Kişi bir yemin etse ve yeminine sadakat gösterememesi durumunda, yani yeminini bozacak olursa bunun vermesi gerektiği kefaret. Üçüncü kefaret ise zihar kefareti ki Mücadele Suresinin ikinci, üçüncü ve dördüncü ayet-i kerimelerinde beyan edilen e, kefaret sistemi. Peki oruç meselesindeki kefaret bu üç kefaretten, yani Kur'an-ı Kerim'de zikri geçen üç tür kefaretten hangisidir? İşte bu noktada musannif diyor ki İmam-ı Kuduri, mislü kefareti zihar, zihar kefareti gibi. Tabi zihar nedir? Önce bunu tanımlamamız gerekir. Zihar Türk örfünde olmayan, bizim bulunduğumuz coğrafyada olmayan ancak Araplarda çok yaygın olan e, bir boşama şekli idi. Kişi hanımını e, kendisine ebediyen haram olan bir kadının bakması haram olan bir uzvuna benzetmesi. Yaygın olarak e, söylenen, söylen, söylenen ifade, işte sen bana anamın sırtı gibisin veya sen bana annem gibisin, işte bacım gibisin ifadeleri. Burada zihar gerçekleşir ve bu zihardan dolayı kişinin işte üçlü bir kefaret sistemi vardır. Bu kefareti yerine getirmesi, aksi takdirde o hanımla birlikteliği caiz olmaz. Ama tabii bu bizim örfümüzde olmadığı için bu benzetme sadece yalın bir benzetme olarak, yani sen aynı anam gibisin, onun ahlakı sende var veya onun gibi bana çok iyi bakıyorsun veya onun gibi işte biraz aksilik yapıyorsun tarzında olursa bu mücerret bir benzetmedir ki bundan dolayı herhangi bir şey gerekmeyecektir. Ee, gerçi konumuz zihar değil ama yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermem adına bu açıklamayı yapıyorum. Ee, Günümüzde böyle bir benzette eğer kişi bu işin bilincinde değil ise, yani fıkıh okumamışsa veya buna dair bir duyumu yok ise mücerret böyle bir benzetmesinden dolayı hemen burada zihar gerçekleşti demek doğru olmaz. Ama haram kılmayı kastederek işte sen benim anam ol, bacım ol tarzında bir ifade ise burada durum farklı olur ki bu kişiye tavsiyemiz şahsı adına bir hoca efendiye bu meseleyi fetvasını sorsun. Konumuz olmadığı için oraya girmeyeceğiz. Peki zihar kefareti nedir? Bunu bilmemiz gerekir. Çünkü konumuzla alakalı olarak kişi kasıtlı olarak orucunu bozduğu zaman kefaret vermesi gerekiyor. Nedir bu kefaret? Bu üçlü bir sıralaması vardır. Birinci olarak köle azat etme. Eğer kişinin köle azat edebilme imkanı yok ise iki ay peş peşe oruç tutma. Eğer buna da imkanı yok ise, yani gücü yok ise o zaman altmış fakiri yedirme, sabahla akşamlı yedirme. Diğer bir ifadeyle altmış tane fitre miktarı sadak olarak vermesi. Kütüb-ü Sitte'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu teala anh tarikiyle gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adamın biri geliyor. Ya Resulallah, ben de helak oldum, ailemi de helak ettim deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam soruyor, nedir durumun? Bu zat diyor işte ben Ramazan-ı Şerif ayında oruçluyken hanımımla beraber oldum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kölen var mı onu azat et diyor kefaret olarak. Bu zat diyor ki yok. Azat edecek imkana da sahip değilim. O zaman iki ay peş peşe oruç tut. Adam diyor ki bunu yapacak imkanım da yok. Zaten başıma gelen oruçtan dolayı geldi. Yani buna imkanım yok, gücüm yok, tutamıyorum deyince onun üzerine altmış fakiri yedir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu zat onu da yapacak maddi imkanım yok de, demesi üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zatı yanında tutuyor. Bir sepet hurma getiriliyor ve bu zata vererek diyor ki git bunu tasadduk et, altmış tane fakire yedir. Onun üzerine e, sahabe-i kiramdan olan bu zat diyor ki ya Resulallah benden ve ailemden daha fakirini tanımıyorum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ederek git o zaman bunu ailene yedir buyuruyor. Bu hadis-i şeriften istidlal ederek fukaha diyor ki oruç kefaretinde sayılan bu tertip zihar kefaretindeki tertiple aynıdır. Dolayısıyla oruç kefareti zihar kefaretiyle eş olacağından dolayı öncelik köle azat etmek ki günümüzde bu olmadığı için direktmen iki ay peş peşe oruç meselesi vardır. Ama bunu tutabilme imkanı yoksa, kişinin hasta olması veya yaşlı olması gibi bir takım nedenlerden dolayı tutamıyor ise bu konuda bir muhayyerlilik yok. Bunu beyan etmek gerekir. Yani ister böyle yapsın ister böyle yapsın değil. Oruç tutması gerekiyor ama tutamıyor ise bu takdirde altmış fakiri sabahlı akşamlı yedirmesi, diğer bir ifadeyle altmış tane fitre vermesi gerekir. Mislü kefareti zihar demek bu demektir.